Merhaba arkadaşlar, Teknodestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone cihazlarla alakalı bir WhatsApp üzerindeki bir tüyo vereceğiz. Bir özelliği anlatacağız. Bu özellik şu şekilde, işinizi gerçekten kolaylaştırabilecek bir özellik ve tüyo dememizden kastımız şu şekilde: iPhone cihazlarda bu özelliği hemen hemen hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. O da şu şekildedir. Normalde birine bir fotoğraf atacağınız zaman gözükmesini istemediğiniz yeri gizleyebiliyorsunuz. Gizlemekten kastım orayı saklayabiliyorsunuz. Okunmayacak bir hale de getirebiliyorsunuz. Bir beğendiğiniz resim olur veya farklı bir işlem olur. Buradaki bir yazının gözükmesini istemezsiniz. Hemen kısaca yapacağınız işlem şu yönde olacak. Ben öncelikle fotoğrafımı seçtim ve göndereceğim kişiye de fotoğrafı e, iletmedim. Şu an ekranımda gördüğünüz gibi duruyor. Yapmanız gereken işlem kalem işaretine basıp burada en sona almanız. En sona aldıktan sonra daha sonra sağ alttaki basacağım bölüme basmanız gerekiyor. Daha sonrasında gördüğünüz gibi burayı bulanıklaştırıyor arkadaşlar. Buranın gözükmesini istemedik. Önemli bir bilgi var diyelim. Sadece burayı saklayacaksınız. Gördüğünüz gibi buradaki bilgiyi bulanıklaştırma gibi bir işlem sağladı ve buradaki bir bilgiyi okuyamayacak hale getirdi. Veya diyelim sol üstteki beşi gözükmesini istemiyorsunuz. Orada önemli bir şey yazıyor. Ben biraz kaydırdım tabii. Geri de alabiliyorsunuz. Diyelim yanlış bir yer yaptınız. Bakın oka bastıkça geri alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada sol altı yapacağım. Gördüğünüz gibi yine okunmayacak bir hale saat güncellendi yazısı sakladım ve bu şekilde göndermek istiyorum. Ve daha sonra bittiye basarak sağ alttaki mavi okla istediğiniz kişiye gönderimini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri de takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.